Bunların en önemlileri özellikle parametrik ödeme yöntemi diyeceğimiz bir yöntemi benimsedik. Nedir bu? 3-4 kategoriye ayırdık hasarlarımızı. Bunların içinde zaten şüpheye mahal bırakmayan tam ağır hasarlar, yıkılmış olan binalar ve pert olmuş ve acil yıkılacak olan, yani tam anlamıyla artık kullanılamaz olmuş, çökmüş binaların ödemelerini %100 olarak yaptık. Bunun yanı sıra orta hasarlarda %50 üzerinden bir ödeme yapıyoruz. Yalnız bakanlık, biliyorsunuz Çevre Şehircilik Bakanlığı bir açıklama yaptı. Yarım hasarlarda, orta hasarlarda tama çevireceğiz ve yıkacağız onları diye. Biz de onu takip ederek yarım ödediklerimizi tama çeviriyoruz. Ya da bu dönem içinde ödeme çıkmamışsa zaten tam olarak ödüyoruz. Üçüncü yöntemimizde hafif hasarlara %15 oranında bir hasar ödemesi yapmak. Bunda daha önceki istatistiklerimizden biliyoruz. Hafif hasarlar yaklaşık sigorta bedelinin %10-12'si civarında oluyordu. Biz de hatta sigortalarımızın lehine biraz daha kullanarak, inisiyatif kullanarak %15 olarak yapıyoruz. Ne oldu burada? Sigortalarımız başvurduğunda sigorta bedellerinin, poliçelerinde yazan sigorta bedelinin %15'ini doğrudan sigortalarımıza yapıyoruz. Burada bazı durumlarda sigorta bedelinin şeyi karşılamadığı durumlar var. Hasarı karşılamadığı. Bunun en büyük sebebi de düşük metrajlarla yapılan sigortalar. Dolayısıyla hani düşük metrajdan sigorta yaptırdığınız için sigorta bedelinin matrahı da ister istemez düşük oluyor ve bunun %15'i düşük olduğu için de sigortalılarımızın bütün giderlerini karşılayamayabiliyor. Bu tür vakalarda da eksper görevlendirip yapıyoruz. Bunun dışında birçok yeniliğimiz daha oldu. Bunlardan bir tanesi Bankalar Birliği ile bir protokol imzaladık ve sigortalılarımızın 50 bin liraya kadar olan hasarlarına bireysel muafiyet, muvaffakatname vermeden, bireysel olarak başvurmalarına gerek kalmadan doğrudan kendi hesaplarına yapılmasını sağladık. Bunun en güzel tarafı ne oldu? 50 bin lira iyi bir rakam oldu. Sigortalarımız öncelikle bu tutarla kendi evlerindeki masraflarını tazmin edecekler ve tadilatlarını yapabilecekler. Bunun üzerindeki paraları ancak bankalara ödedik ve onlar da mahsup ediyorlar kredi alacaklarından. Dolayısıyla 50 bin lirayı bankalar olmadan doğrudan sigortalarımıza ödüyoruz.
Bir kolaylığımız daha E-Devlet üzerinden bundan önce de bir başvuru, hasar başvurusu yapılabiliyordu. Şimdiki yeni uygulamamızda E-Devlet üzerinden artık hasarınızın ödendiğini görüp size bir SMS gelmesi gerekiyor hasarınızı almanız için. Bu gelmediği takdirde oradan tekrar bir SMS üretme imkanınız var artık. Dolayısıyla buradaki gecikmelerin de önüne geçmiş olduk. Yaptığımız bir diğer uygulamada 72 saat içinde hafif hasarları ödemek oldu. Burada şöyle yaptık, sigortalarımızda aslında biraz işbirliği içine girdik. Bizim elemanlarımızın yetişemediği durumlar da oluyordu tabii ki. Dolayısıyla sigortalılarımızdan 3 tane gerekli olan evrakı kendilerinin yüklemesi için talepte bulunuyoruz. Onlara da hem E-Devlet üzerinden hem de web sitemiz üzerinden yüklemeyi yapabiliyorlar. Ne istiyoruz? Bir tane Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın hafif hasar olduğunun tespiti ki E-Devlet üzerinden de alabiliyor. Tapu kopyası, fotokopisi, resmi ne olursa. Bir de kimlik yüklemesini istiyoruz. Bu üç evrakı yükleyen sigortalılarımıza 72 saatte hasarlarını hesaplarına yatırıyoruz. Daha kısa sürede bile olanlar var. Ama burada özellikle bir şey hatırlatmak isterim. Bazı sigortalılarımız evrakını tam olarak yüklemiyorlar ya da başka hatalı evrak yüklüyorlar. Dolayısıyla o durumlarda yapamıyoruz. Sigortalımıza dönüp evrakı tamamlamamız gerekiyor. Hatta çarpıcı bir örnek vereyim size. Sınav giriş belgesini yükleyen sigortalımız bile oldu orada. Maalesef dolayısıyla sigortalarımızın buna özen göstermelerini rica ediyorum buradan. Bir diğer husus da DASK tarihinde bir ilke imza attık. Avans ödemesi yaptık. Bizim mevzuatımızda bu vardı zaten ama daha önce uygulanmamıştı. Şimdi sigortalarımızın mağduriyetinin önüne geçmek, belki taşınmaları için bir fon oluşturmak adına sigortalılarımıza ağır hasar ve orta hasarlarda %20 ve 10 olmak üzere talepleri üzerine avans ödemesi yapıyoruz. Daha sonra da gerçek hasar ödemesi olduğunda bu tutarlar mahsup edilerek kalan tutarları hesaplarına yatırıyoruz.